Bu seneki daha güzel oldu.
Rize Bozkale köyündeyiz. 30 Ağustos Zafer Bayramı yürüyüşü için tüm köylüleri gerçekten tebrik ediyorum. Cumhuriyetimizi, değerlerini, bayramlarımızı, milli bayramlarımızı her yıl burada yaşattığınız için herkese çok teşekkürler.
Eyvallah.
30 Ağustos kutlu olsun.
Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Özellikle bugün bizim için çok önemli. Çocukluğumuzda coşkuyla kutlanan bayramları bizden sonraki nesillere özellikle aktarmak istiyorum. Çünkü zamanımızda milli bayramlarımızın çoğu özellikle <clears throat> basitleştirilerek insanların kullanmasına müsaade etmiyorlar. İnsanları bayramlardan uzak tutmaya çalışıyorlar. Atatürk'ü unutmaya çalışıyorlar. Özellikle yurdumuzun emperyalist güçler tarafından taksim edilip parçalandığı halini unutturmaya çalışıyorlar. O parçalanmış halinden o büyük dehanın sayesinde Türk milletini birleştirerek, bir araya getirerek, özgürlük ateşini yakarak bu toprakları tekrar aldı ve bize kazandırdı. Özgür yaşıyorsak, bu topraklar üzerinde rahat yaşayabiliyorsak, her şeyimizi bu topraklarla beraber yürütebiliyorsak, bunu borçlu olduğumuz tek kişi Mustafa Kemal Atatürk. O anlamda Mustafa Kemal Atatürk'ümüze sonsuz saygılarımızı iletiyoruz. Rahat uyumasını istiyoruz. Arkasından onun ilkelerini koruyacağımıza, gönülden onları yerine getireceğimize, sonsuza kadar da yaşatmaya çalışacağımıza söz veriyoruz. Şerefimiz üzerine de sözümüzdür bu atam. Bayramımız kutlu olsun.